Devlet tarafından vatandaşa yapılan destek ödemeleri sürüyor. Bilindiği üzere her yıl milyonlarca vatandaşlarımıza sosyal destek ve yardım ödemeleri kapsamında milyonlarca lira ödeme sağlanıyor. Her ay yapılan destek ödemeleri arasında ise yaşlılık aylığı, engelli maaşı ve evde bakım maaşı gibi her ay yapılan destekler yer almaktadır. Kurumlar aracılığıyla yapılan başvurular neticesinde tek seferliğine ya da her ay olmak üzere ödemeler hesaplara yatırılıyor. İşlemleriniz tamamlanıp başvurunuz onaylanır onaylanmaz paranızı P T T şubeleri ya da banka hesabınızdan çekebiliyorsunuz. bin beş yüz kırk Türk Lirası, bir altı yüz doksan Türk Lirası ödeme tanımlandı. Bu şarta uyanın parası hazır. P T T'den hemen çekebilirsiniz. Devlet tarafından vatandaşlara her ay düzenli olarak destek ödemeler kapsamında para yatırılıyor. Engellilik maaşı, altmış beş yaş aylığı, evde bakım maaşı gibi her ay hesaplara yatırılan destekler bu ödemeler arasında yer alıyor. iki bin yirmi iki Temmuz ayıyla birlikte ödemelerde artış yaşandı. Yeni ödeme miktarlarını haberimizde kapsamlı bir şekilde derledik. İşte yapılan destek ödemeleri: evde bakım maaşı, engelli maaşı, yaşlılık aylığı, ölüm aylığı, engelli maaşı yeni asgari ücrette yüzde kırk altmış dokuz oranlarında engelliliği bulunanlar için engelli aylığı bin yüz yirmi dört lira, yüzde yetmiş ve üzerinde engellilik oranı olanlar için ise engelli aylığı bin altı yüz seksen yedi lira. Engelli yakını aylığı da bin yüz yirmi dört lira olarak belirlendi. Evde bakım maaşı. Yaşlılık, evde bakım ve engelli maaşlarına yapılacak zam oranı, asgari ücret ara zammıyla birlikte netlik kazandı. Buna göre, Temmuz ayı itibarıyla evde bakım maaşı iki bin yedi yüz altı T L'den üç bin üç yüz kırk T L'ye yükseldi. Yaşlılık aylığı sosyal yardımlarda da asgari ücretle birlikte artış yaşandı. Bu kapsamda geçen ay bin seksen beş olan altmış beş yaş aylığı yeni zamla birlikte bin beş yüz otuz dokuz T L'ye yükseldi. Ölüm aylığı asgari ücret zammı sonrası dul ve yetim aylıklarında da artış yaşandı. Bu kapsamda yüzde yirmi beş hisse oranına göre ek ödemede dahil en düşük ölüm aylığı sekiz yüz yetmiş yedi Türk Lirası oldu. yüzde elli hisse oranına göre en düşük ödeme tutarı bin yedi yüz elli beş Türk Lirası olarak belirlendi. yüzde yetmiş beş hisse oranına göre en yüksek ödeme tutarı ek ödemeyle birlikte on bin T L'yi geçiyor.